Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce'ye gel gidek. Göynüce güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacıköy'e gel gidek. Hacıköy güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gel gidek.
Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Düşte gelsen darılma.
on ikinci ayın on ikisi saat dört. Kamil Koç. Adana, İskenderun, Hatay, Ebetur, Manisa, İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat beş. Ebetur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat beş buçuk Hatay Gökbey Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Adana İskenderun Hatay. Hatay Gökbey Turizm. İkinci ayın on ikisi saat on yedi on beş Astor Turizm Adana Gaziantep Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yedi on yedi Hatay Günsaç Turizm. Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Adana İskenderun Hatay. Tamam. Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Hatay Has Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Adana İskenderun Hatay. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren. Demir T V iyi yolculuklar diler. Isparta Petrol Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Isparta Petrol Turizm. Isparta Antalya. Lüks Aksel Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar. Saat beş İstanbul Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk İstanbul Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz Can Ardahan. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. <laughs> İstanbul Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. İkinci ayın on ikisi saat dört buçuk. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. İzmir Turizm. Spor Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı elli altı. İzmir Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yedi yirmi. Hatay Jet Turizm, Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler.